Aslan Burcu'nda yeni başlangıçlar, kendimizi şifalandıracağımız, kararlılıkla korkularımızın üstünden geleceğimiz, cesareti aklımızla birleştirip yaşamlarımıza yeni bir yön vermemiz için doğuyor gökyüzünde. Kendimize kızmak, hayatı suçlamak yerine yenilenmek de, yenilgilerden sonra ayağa kalkıp kendimizi, gücümüzü fark etmek de seçimlerimiz ve göstereceğimiz cesaretle mümkün. Bir başkasından medet ummadan seçimlerimizi yapabilme kararlılığını ortaya koyabildiğimizde dönüşür, gelişir ve başarırız. Hiç kimse bir diğerine bir şey öğretemez. Öğrenmek isteyen alır, yenilenir ve yeni başlangıçlara yürür. Hafta boyunca hayatımızda pek çok şeyi dönüştüreceğimiz, şifalandıracağımız enerjiler hakim olacak bir sonraki yeni aya kadar. Çaresizlik, güvensizlik, bilinçaltı korkularımızdan çıkmamız için doğan bu yeni ay enerjisini iyi değerlendirip negatif düşünceler, söylemler, negatif tohumlar ekersek yaşam toprağımızda pozitif etkileri de bekleyemeyeceğimizi unutmayalım. Her konuda tüm yaşamsal alanlarımızda tekrarlardan uzaklaşmamız için kendimizle çelişecek yaklaşımları arkamızda bırakalım. Kendimize inanalım, kendimizi sevelim, bizi seveni sevgimizle sarıp enerji vampirlerine hak ettiği şekilde davranabilme kararlılığını ortaya koyalım. Ve unutmayalım ki Aslan yeni ayı karanlıkları aydınlatacak bir güneş olarak doğuyor yaşamlarımıza. Kötülüğe karşı iyi olmaktan vazgeçmeyenler, sadakate, aşka, cesaretle sahip çıkanlar, kendini ve yaşanmışlıklarını affetmeyi seçenler, Aslan yeni ayıyla yeni başlangıçlara yürüyenler olacak. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.